Gökleri, yeri, güneşi ve ayı, kainatı, düzeni, düzenin içindeki düzeni, düzensizliğin içindeki düzeni, varlığımı, varlıkları, yeryüzündeki her bir detayı, sonsuzluğu, sonu, sonun içindeki sonsuzluğu, nefesi, nefesteki kerameti, yaşamı, yaşananları, yaşanacakları, suyu, denizi, okyanusu, teni, bedeni, bedenlerin içindeki ruhu, ruhun içindeki sonsuzluğu, imayı, anlamı, anlamların içindeki anlamı, mucizeyi, gücü, dengeyi, dengenin, dengenin mucizesini, havayı, ateşi, suyu ve toprağı yaratan Rabbim. Beni topraktan yaratan, ruhuyla taçlandıran, kendi ruhuna layık gören, bana nefes veren Rabbim. Beni bu dengeye, bu düzene layık gören Rabbim. Nedenimi bilen, bana benden, beni benden iyi bilen, benim neyi ima ettiğimi anlayan, içimdeki anlamı yaratan, sahip olduğum her şeyin asıl sahibi, ruhumun varisi, bana her şeyin en güzelini layık gören Rabbim. Bugüne doğma, anlam olma, gücümü bulan, yolumu çizen, amacımı bilen, görmediklerimi gören, duymadıklarımı duyan, konuşmadıklarımı konuşan, beni yola hazırlayan Rabbim. Neyi aldıysan, neyi verdiysen, daha neleri vereceksen ve neleri alacaksan hepsine bin şükür. Şüphe duymam ki hepsi benim içindir. Tıpkı bugüne dek olduğu gibi, tıpkı giden her şeyin gitmesi gerektiği için gittiği gibi. Ama şunu da bilirim ki her detayımı bilen sen, her düşüncemin mimarı sen. Damarlarımdaki kana akıdiyen sen. Şunu da bilirsin ki kaderi dua değiştirir. Bu yol benim yolumsa, bu dualar benim duamsa, senden yaşadığım en büyük sınavla beni sınamaman en büyük duamdır. Bunu sana yazdıktan sonra sana öyle bir koşulla güveneceğim ki bir daha asla içimde yer edinen bu kaybetme korkusunun canlanmasına müsaade etmeyeceğim. Aklıma geldikçe ben o konuyu kapattım diyebileceğim. Beni bir daha kalbimle sınama Rabbim. Beni bir daha başka şeylerle sınama. Ben olmayanı hayal ettirmiyor bana, sen olmayanı hayal ettirmiyorsan bu hayallerim de ne? Sen olmayanı oldurtursun. Benim hayatım senin atacağın bir boş, bir bakıştan, senin alacağın en ufak karardan geçmez mi? Geçer.
Öyleyse isteklerimi hayırlı kıl. Sana ancak hayırlı kıl derim. Çünkü bilirim ki sen ancak hayırlı olanı bana oldurtursun. O halde olsun. Yer gök duysun beni, yer gök görsün beni. Toprak sesim olsun, melekler sözcüm olsun. Sen olmayanı oldurtursun. Benim yolum sensin. Bil ki bu kalp senin için atar. Ben günah, günahları savuran, rağmenlere mahkum olan bir kuldan fazlasıyım. Karşı çıktığın hiçbir şeyi savunmam. Yaptığım ne varsa sen onu istemiyorsan beni affet. Affet, affet ki istemeye yüzüm olsun. Çünkü bilmelisin ki ben istemekten usanmam. Ben isterim Rabbim. Ben nefes aldığım müddetçe isterim. Ben sadece senden isterim. Ben sadece senden istemeyi bilirim. Beni senden istemekten mahrum bırakma. Ne olursa olsun senin yanında bir açık kapım olduğunu hep bileyim. O halde sağımdaki, solumdaki, bu odadaki tüm melekler sözcüm olsun. Toprak sesim olsun, yer gök şahidim olsun ki isteklerim var. Tüm bu alemlerin yaratıcısı, taşıdığım bu bedenin asıl ve tek sahibi. Yalvarırım duy beni. Olmayanı oldurt. Bu kaderde kötüye dair ne varsa beni o yolumdan, beni yolumdan, yolculuğumdan saptırtacak ne varsa, kalbime kor, gözüme yaş, haneme acı olacak ne varsa sil hepsini. Beni acıyla sınama Rabbim. Bana sınav vermeden geçme şansı tanı. Öyle bir kader çiz ki bana aldığım her nefes yoluma bereket olsun. Ben parayı bulmayayım, para beni bulsun. Sana sözdür, sana yemindir ki verdiklerinden vereceğim. Sana sözdür, verdiklerini paylaşacağım. Kaderim öyle aydınlık bir yol olsun ki karanlığın anlamını ben bu yaşamda unutayım. Işık yolunu, yolum ışık olsun. Işık yolum, yolum ışık olsun. Sana sözüm, söz, yeminim yemindir ki ışığımı bütün dünyayla paylaşacağım. Dilim, kalemim, bana ait ne varsa ben buradan ayrılana dek, alacağım son nefese dek yolunu aydınlatacağım. Işığımı paylaşacağım. Beni ışığını paylaştırmakla görevlendir. Olmayanı oldurtan Rabbim. Bana öyle bir eş nasip et ki ömrümün son anına dek ağacın gölgesinde dinlendiğim bir hayatım olsun. Amin.